Merhaba hocam.
Günaydın.
Günaydın hocam, hoş geldiniz.
Merhaba Serpil.
Merhaba.
Bugünkü konumuz çok güzel. Chris Nolan'ın filminden de yeni çıktığımız için daha da güzelleşti. Zaman nedir?
Zaman nedir? Çok pis bir soru. İki perspektiften bakacağız zaman nedir sorusuna. Birincisi Interstellar filmi perspektifinden, ikincisi Tenet filmi perspektifinden. Bunlardan birincisi fizikçilere sorulduğu zaman en kolay yanıt verdikleri ve en rahat oldukları kısım. Einstein'a falan sorduklarında çok yakın bir arkadaşı var. Michele Besso galiba. Bu adamcağız öldükten sonra eşine Einstein bir mektup yazıyor. Aslında üzülmemize gerek yok. Çünkü fizikçiler bilir ki zaman bir çeşit illüzyondur. Mesela bir tepe var. O tepenin arkasında kaldı arkadaşınız ama hala orada var gibi. Bu bakış tarzı zamanın sadece bir çeşit koordinat olduğu, değişik yerleri, değişik olayları birbirinin arkasına sıralamamızı sağlayan bir çeşit araç olduğu fikri ifade edilmesi en kolay kısım. Ama aynı zamanda tabii en tuhaf şeylerden birisi.
Uzay zaman ne demek?
Uzay zaman ne demek? İyi bir soru. Önce şundan başlayalım. Uzay ne demek? Uzay en basit haliyle değişik cisimlerim var mesela. Bu burada, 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 burada. Bunların üst üste binmemesini sağlayan şey uzaydır. Böyle çok kaçamak bir yanıt verdim. Diyelim ki elimde çok az bir hacim var. O hacmin içerisine 3 tane cisim koymaya kalksam üst üste binecekler. O hacmi genişlettiğim zaman ne oluyor? Üst üste binmiyorlar. Uzay bunların dağınık olmasını, farklı yerlerde olmasını sağlayan kavram. Zamanda iki olayın farklı yerlerde olmasını sağlayan bir koordinat.
Hiç böyle düşünmemiştim. Güzel açıklama.
Diyelim ki elimizde bir sürü eşya var, onları sıralamak istiyoruz. Soldan sağa doğru birinci, ikinci, üçüncü diye. Zamanda da aslında belli olayları sıraya yerleştiriyoruz. Benim doğumum, okuldan mezun olmam, şu anda video çekiyor olmamız vesaire. Bunlar belli bir sıraya yerleştiriyorum. Bunlar üst üste binmemiş oluyorlar, dağılmış oluyor. Zaman bir anlamda bu. Şimdi uzay zaman ne demek? O da şu. Zamanı alıyorsun, uzayı alıyorsun. İkisini birlikte tek bir matematiksel yapıda yazıyorsun diye yanıtlıyorlar genellikle ama tam doğru değil bu. Uzay zaman şu. Bu iki kavramın uzay ve zaman aslında birbiriyle örüntülü olduğu, birbirinden bağımsız düşünülemeyeceğinin işareti uzay zaman.
Bunu Einstein mı buldu?
Bunu ilk ifade eden kişi aslında Hermann Minkowski. Ama Minkowski'nin ortaya koyduğu matematiksel yapının hakikaten bizim için ne söylediğini netlikle berrak bir şekilde ifade edebilen kişi Einstein oldu.
Peki tabii tam anlamak mümkün olmuyor. Yani bir gridde miyiz biz aslında? Onu mu kastediyorsunuz?
Diyelim ki bir noktadan bir noktaya gitmek istiyoruz. İstanbul'dan Ankara'ya gitmek istediğim zaman birkaç farklı gidiş yolu var. En basiti kuş olsam dümdüz kuş bakışı uçarım. Arabam varsa yollar yapılmış, belli otoyollar bilmem belli bir şekilde giderim. Çok canım sıkılıyorsa otoyoldan gitmem, gider bir İzmir'de uğrar dolanırım, güneylerden gelirim. Bu yolculuklar sırasında arabanın odometresine bakalım. Bunların hepsi farklı sayılar söyleyecekler. Şimdi bunu bir kenara koydum. Bir çeşit bir ölçü cihazı. Bu yolculuk sırasında benim için bir şey daha geçiyor. Mesela 4 saat sonra Ankara'ya varmış oluyorum. O 4 saati neye göre yapıyorum? Kolumda bir saat var. O saatin içerisinde böyle küçük kuarts kristaller, o kristaller salınıyorlar. O salınımlardan bilmem kaç milyon tane geçtiği zaman ona 4 saat diyoruz. Başka bir patikadan gidecek olursam Daha uzun yol gidiyorum. Odometrem daha fazla kilometre gösteriyor ama aynı zamanda o kolumdaki kristal de daha çok kere salınmış oluyor ve böylece de iki ayrı şekilde ölçüm yapmış oluyorum. Birincisi yol olarak ölçüm, ikincisi de kristalin kaç kere salındığının ölçümü. Şimdi kristalin kaç kere salındığı derken normal bizim zaman kavramını kullanmadan açıklayabilecek bir yol önerdim size. Kolumuza salınma şeklinin hiç değişmeyeceğinden güvendiğimiz bir cihaz koyuyoruz. O cihaz kaç kere salındıysa o kadar tane de oraya vardım diyoruz. Diyelim ki bu iki tane yolculuk boyunca ölçtüm, Ankara İstanbul şu kadar salınım, bu kadar kilometre. İlginç bir şekilde şunu fark ediyorum. Bu yolculuğun dışarıdan izleyen arkadaşımın kolundaki sayaç bu iki şeyde farklı olabiliyor.
Nasıl oluyor?
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Aynı yolu giderken benim için geçen salınım sayısıyla dışarıda beni bekleyen birisi için geçen salınım sayısını aynı olmamasına sebep oluyor. Çok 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 ufak bir fark olduğu için normal gündelik hayatta bunu fark etmiyoruz. Ama mesela Star Trek'te Data diye bir android var mesela. Öyle bir android olsaydık onun içerisinde bir nano saniyeleri sayabilen bir sayaç var. O mesela diyebilecekti hayır işte biz aslında 3 nanosaniye aradan kazanmış olduk ya da kaybetmiş olduk diyebilecekti. Fakat biz insan olarak bunları hissedemiyoruz çünkü miktarlar küçük.
Yani şu mu? Zaman denen şey hızla mı bağlantılı?
Evet, zaman denilen şey hızla bağlantılı. Zaman ve mekan, yol ve süre dediğim şey birbiriyle öyle bir örgülü ki bu ikisi zaman ve mekanda öteleme birbiriyle beraber gerçekleşiyor. Birinden öbürünü ayrı düşünemez oluyorsun. Bu yüzden uzay zaman diye bir kavram ortaya atmak durumunda kalıyorsun. Sanki evren için bir saat var. O saat herkes için aynı şekilde tık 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 akıyor. Biz de ona ayak uyduruyoruz. İster Ankara'da, ister İstanbul'da, ister hızlı gidelim, ister yavaş gidelim. Hepimiz için aynı olan bir evrensel saat yok. Her bir gözlemcinin kendi gittiği hıza bağlı değişen bir zaman algısı oluyor.
Hocam diyelim ki ben ışık hızına yakın bir hızda uzaya gittim. Bir yıl sonra döndüm.
Hı?
Döndüğümde siz burada beni bekleyen insanlar olarak yaşlanmış oluyorsunuz. Doğru mu?
Doğru.
Bu bahsettiğimiz hız dedi ya İlker, ışık hızından mı bahsediyoruz?
Bizim kendi hızımız ışık hızına ne kadar yakınsa bu etkiler o kadar önemli hale geliyor. Normal hayattaki hızlarımız Formula 1 pilotu olup 300 km bölü saatle gitseniz bile saniyede 300 bin kilometre giden ışığın yanında tamamen göz ardı edilebilir seviyede. Bizim gibi zavallı <laughs> insancıklar için bu etkiler görünmez oluyor. Ama bir şekilde çok iyi bir uzay gemisi yap mesela. O uzay gemisinde de ışık hızının işte bilmem kaçta birine geldik. Üçte birine, yarısına. Bu etkiler o zaman ölçülebilir hale geliyorlar ve uzay gemisine biniyorsunuz, uzaklaşıyorsunuz. Biz burada bekliyoruz. Dönüp geldiğinizde bir bakıyorsunuz İlker'le biz bastonla yürüyer hale gelmişiz. Benim saçlarım zaten azdı. Komple kel olmuşumdur büyük ihtimalle. Şimdi bakın burada yalnız ilginç bir kısım var. Genellikle insanların atladığı ve bu hikayenin anlatımında doğru ifade edilmeyen. Birisi çıkıp diyebilir ki ya bir dakika. Dünya dediğimiz şey bir çeşit uzayda bir uzay gemisi gibi bir şey. Kocaman bir uzay gemisi. Üzerinde işte 7-8 milyar insanı taşıyan. Siz de ufak bir uzay gemisine bindiniz. Onunla gittiniz uzaklara. Geri geldiniz. Baktınız biz yaşlanmışız. Şimdi başka perspektiften birisi diyebilir ki aslında siz uzay geminizde duruyordunuz, o küçük uzay gemisinde. Aslında dünya denilen uzay gemisi sizden uzaklaştı. Sonra da dönüp size geri geldi. Eğer bu perspektiften bakacak olursak siz olduğunuz yerde durduysanız İlker'le biz dünya üzerinde gidip geri geldiysek bizim genç, sizin yaşlı olmanız gerekir.
Doğru.
Şimdi bu ikizler paradoksunun paradoks olan kısmı. Yani komşunun tavuğu, komşu her zaman kaz görünür. Yani ben durup yaşlanıyorum, ah gidenler hep genç kalıyor abicim şeklinde. Bunu nasıl çözeceğiz?
Hangisi doğru bunlar?
Bu iki hareketin birbirinden ayrıştığı bir nokta bulmamız lazım. Paradokslar böyle çözülür. Bir yerde bir farklılık olması lazım. O farklılık da nerede? Siz uzay gemisiyle yola çıktınız. Belli bir ışık hızının bilmem işte yarısıyla gidiyorsunuz. Giderken uzay gemisinin içerisinde yaptığımız hiçbir ölçüm, hiçbir hesap kitap, eğer dışarıdaki yıldızlara ya da Satürn'e Matürn'e bakmıyorsak, hiçbir ölçüm bize hızımızın ışık hızının yarısı olduğunu gösteremez. Bulunduğum mekanın içerisinde hızımı bilmemin imkanı yok. Biz dışarıdan görüyoruz. Biz niye? Çünkü size dışarıdan bakıyoruz. Aa diyoruz de Serpil uzay gemisine bindi, ışık hızının yarısıyla gidiyor diyor. Bir de geri gelecek genç olacak var abi falan filan de biz aramızda konuşuyoruz. Biz uzay gemisini görüp ışık hızının yarısıyla gittiğini ölçebiliyoruz. Ama uzay gemisinin içerisinde oturan kendi hızını bilemiyor. Söylemeye çalıştığım şey şu. Hız bağıl bir şey. Kendi kendinize hızınızın ne olduğunu boşlukta bilemezsiniz.
Benim burada anlamadığım bir şey var. Yani dediğini anladım ama Serpil ne hissediyor geminin içinde?
Somutlaştıralım. Diyelim bu otomatik yıkamaya gittiniz, var ya arabaları büyük süngerlerle yıkayan. Öyle bir şeyin içerisinde bindiniz, süngerler üstünüzden gelmeye başladı. Eğer çok uzaklara bakmıyorsanız, ya araba süngere doğru gidiyor, ben arabanın işte frenini çekmeyi unuttum, kaydı mı falan diye bir hisse kapılıyorsunuz.
Vapur iskeleye yanaşırken aynı şey olur.
Bazen vapura iskeleye yanaşırken de aynı şekilde oluyor. Çok güzel. Bu aslında dışarıya göre bir referans noktamız yokken hepimizin hızla ilgili hissettiği bir şey. Süngerin bize gelmesiyle arabanın ona gitmesi aynı hissi yaratıyor. Bu önemli bir gözlem. Bunu da ilk Galileo falan bu şekilde ifade etmiş.
Biz bunu sinemada kullanırız. Mesela ben bir trenle reklam filmi çekiyordum. Ekip şey diyor, treni hareket ettirmemiz lazım falan diyorlar. Kamerayı hareket ettirdik. Tren hareket ediyor gibi görünüyor <laughs> çerçevede.
Tamam. Mükemmel. Hızın bağlı olması demek bu demek. Biz genellikle bu bağlılığı da çok rahat fark etmiyoruz. Çünkü çevremizde o kadar çok referans alabileceğimiz mekanlar vesaire var ki onları yaptığımızda ha tamam ben arabayı sürüyorum falan gibi yorumlar yapabiliyoruz. Ama sinema örneği çok iyi oldu. Çünkü kamera sadece ufak bir yeri çektiği için çevremizdeki referansları ortadan kaldırdığımızda hareketin bağlı olduğu çok net bir şekilde önümüze çıkmış oluyor. Bir toplayalım. Şunu söyledik. Bir, hızın bağlı olduğunu fark ettik. Hız göreli bir şey. Referanslara göre ancak anlam kazanıyor. Buraya gelirken nereden geldik? Uzay gemisinde dedik. İkimiz de birbirimizin hareket ettiği fikrindeyiz. Bu hikaye bir yerde kırılıyor, bu simetri. Dünyada kalan İlker'le biz hiçbir zaman birdenbire bir yavaşlayıp tekrar ters yöne doğru hızlanmıyoruz. Ama uzay gemisi öyle değil. O ters yöne dönecek ya. Ya böyle bir kavis çizmesi lazım ya bir frene basıp tekrar ters yöne doğru geriye doğru hızlanması lazım. Bu işlemde ne oluyor? İvmeleniyor. İvme dediğimiz şey ise bağıl değil. İçinde bulunduğumuz yerde bunu ölçebiliriz. Hemen bunu da somutlaştıralım. Diyelim bir tren var. Trenin içerisinde gidiyoruz. Tren sabit hızla gidiyor. Ben kendim yapamayacağım için birisi bir jonglörün girdiğini hayal edin. Jonglör girdi. Elinde 3 tane top var. Onları böyle atıyor. Tren sabit hızla gidiyorsa rahatlıkla sanatını yapmaya devam edebilir. Neden? Bir topu havaya attı. Topu havaya attığı sırada elinde tuttuğu andaki hızı neyse topa o hızı da vermiş oldu.
Top elimizden fırlamasıyla birlikte bütün evrenden koptu, hiçbir kendi kendine havada kaldı diye bir şey yok. Elimizden çıktığı anda elimin hızı neyse topun hızı da aynı oluyor. Dolayısıyla tren ilerliyor olsa bile havaya attığım top bir süre sonra tekrar gene elime düşüyor.
Hemen bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Yıllardır merak ettiğim ve çok sorulan bir soru bu. Kamyonettesin, zıpladın, aşağı düşer misin?
Hı hı. Hı hı. Düşmezsin. Herhangi bir şekilde seni geriye ittirecek ek bir kuvvet yoksa. Mesela kamyonettesin, kamyonet açık, hızla gidiyor. Sen zıpladığın anda bir sürü rüzgara maruz kalıyorsun. O rüzgar seni geri ittirir tabii.
Tamam, rüzgar dışında.
Ama hiçbir rüzgar yoksa, bu tür etkiler, dış etkiler yoksa, kamyon sabit hızla gittiği sürece zıpladığında geri kamyonetin üstüne düşersin.
Peki aynı noktaya mı düşersin?
Kesinlikle aynı noktaya düşersin.
Bunu aklım almıyor işte.
Bu arada aklım almıyor demen süper bir şey. Çünkü bunu insanoğlunun aklını oturtabilmesi 2000 yıllık bir hikaye. Aristo fiziği dediğimiz bir şey var. Bu Aristo fiziğinde öyle olmuyor. Cisim havalandığı anda kamyonetle bağlantısı kesiliyor. Kamyonetle bağlantısı kesildikten sonra sanki ondan bağımsız bir hareket kazanıyor. Ama biz artık biliyoruz ki
Ben hala bilmiyorum ki. <laughs>
ya bakın çok ilginç. Lisede, ortaokulda öğretilmesi gereken en kritik parçalardan birisi. Yani Galileo'nun adım attığı en büyük şeylerden birisi bu belki. Fakat biz bunu derste düzgün öğretemiyoruz. Öyle bir öğretemiyoruz ki üniversiteye gelip de bununla ilgili hesap yapabilen öğrenciler bile böyle basit durumlarla karşılaştıklarında eski Aristo fiziğine dönebiliyorlar. Çünkü Aristo fiziği gündelik hayatta alışkın olduğumuz zihnimizin programlamasıyla alakalı. Yeniden program yapmak güçlük çekiyoruz. Bu da şaşırtıcı bir şey değil. Çünkü gündelik hayatta bazı kuvvetleri göz ardı edemeyeceğimiz kadar çoklar. Şimdi mesela bir cisim var. Burada bir bardak var. Ben bu bardağı aldım, yürütmek istiyorum. Bunu ittirdiğim sürece yürüyor. İttirmeyi bıraktığım anda duruyor. Bunu sürekli çocukluktan beri yapıyoruz. Böyle deneyleri yapa yapa, oynaya oynaya kafamızda bir fizik algısı oluşuyor. Evren şöyle işler diye bir algı oluşuyor. Bu algının bu örnekteki durumuna bakalım. Evrende makroskopik seviyede sürekli sürtünme dediğimiz bir şey olduğundan dolayı bu gerçekleşiyor. İttirdiğim sürece hareket var. İttirmeyi bıraktığım anda hareket yok diye bir çıkarım yapıyoruz. Ama bunun doğru olmadığını artık biliyoruz. Çünkü sürtünmesiz bir ortamda bunu yapacak olursak evrenin doğal hareket şeklini anlamış oluyorsun zaten. O da cisimlerin bir hız kazandıklarında o hızı aniden kaybedemeyecekleri, hep o hızda sabit kalacakları bilgisi.
Öğretmenim çok güzel anlatıyorsunuz da ben hala şeye ikna olamıyorum. Kamyonetin arkasındayım. Zıpladım. Kamyonette 150 kilometreyle gidiyor diyelim ki, hızlı bir kamyonet olsun.
Tamam.
Hızım 150. Diyelim ki havada saniyenin 3'te 1'i kadar kaldım.
Tamam.
Şimdi hesap yapmak lazım, zorlanacağım orada ama diyelim ki 3 metre gitti.
Evet.
Yaklaşık. Şimdi benim kafam, evet gerçekte böyle olmadığını bildiğim halde benim aslında yaklaşık 1,5 metre geriye düşmem lazım gibi geliyor.
Evet ama bunun sebebi şu. Bu hikayede niye 150 kilometre bölü saat ve hızlı diyerek hikaye anlatma ihtiyacı duydum?
Çünkü havada kaldığım süre boyunca daha çok mesafe gitsin de düşeyim diye.
Peki ama bence bu sadece ondan değil. Bence bunun başka bir sebebi var. Altta yatan başka bir gizli varsayımın var. Gizli varsayımın da şu. Bu tür etkiler aslında Araçlar daha hızlı gittiğinde daha göze batar hale geliyorlar.
Evet.
Sebebi de şu. Hızlı giden bir araca maruz kaldığın rüzgarın hava sürtünmesi daha fazla oluyor. Hava sürtünmesi hızın karesiyle gider. Dolayısıyla aynı hikayeyi 10 km bölü saatle gidiyordum diye anlatınca ben düşmeyeceğim diye düşünmenin <laughs> sebebi sadece havada kalmayla falan süresi alakalı değil. Aynı zamanda kendi güdüsel bakış tarzının rüzgarsız bir şeyi hayal edememesinden kaynaklanıyor. Eğer ki bu dediğimiz şeyi hakikaten bütün havayı bir şekilde boşaltıp yapsaydık, yani öyle bir şey yapalım istiyorsanız insanlar için böyle bir oyun.
Bu arada aslında benim daha da eğlenceli sorum. Uçakta giderken tuvalete kalktım.
Tamam.
Normalde benim uçağın içinde zıpladığım zaman 900 kilometre hızla <laughs> şeye çarpmam lazım. <laughs> Karşı duvara.
Ama çarpmıyorsun. Gene olduğun yere düşüyorsun.
Neden çarpmıyorum işte?
Çünkü uçağın içerisinde rüzgar yok. Ayakların yere basıyor demek, ayaklarının hızı uçağın hızıyla aynı demek.
Tamam, ben de 900 kilometre hızla gidiyorum.
Sen de 9 km, evet. Zıpladığın anda o hız birdenbire kaybolmuyor ki. Aynı hızla ileri doğru gidip tak diye geri aynı yere düşüyorsun.
Benim sorum şu aslında. Zıpladığım anla indiğim an arasında diyelim ki yarım saniye var ya.
Hı hı.
O yarım saniyedeki hız kaybım beni manalı şekilde başka bir yere itmiyor mu?
Zıpladığınız anda hiçbir hız kaybınız yok. Eğer ki hava sürtünmesi yoksa hiçbir hız kaybınız yok.
Yani havada durduğum o süre boyunca. <laughs> Havada durmak da acayip bir laf oldu ama öyle mi?
Kesinlikle, kesinlikle hiçbir şey yok.
Senin aklın alıyor mu bunu Serpil?
Ya benim için de çok tuhaf. Gözümde canlandırmaya çalışıyorum. Olmaması lazım diyorum ama bunlar <laughs> ezbere bilgiler tabii.
Şimdi diyelim ki elimde bir tane ufak top var. O topu masanın üzerine koydum, buradan yuvarladım. Masanın kenarına geldi, oradan düşecek. Düştüğü zaman nasıl düşer? Lamp diye böyle düşer mi? Çizgi filmlerde vardı böyle işte. <laughs> Neydi o? Roadrunner var. Vik vik yapıyor, koşuyor.
Çok severim.
Uçurumdan geliyor. Aa bir dakika diyor, aşağı, ondan sonra düşüyor. Bir böyle lak diye düşebilir. Bir süre düz gidip hızı bittikten sonra ya da uyandıktan sonra düşebilir. Ya da buraya geldikten sonra böyle bir şekilde düşebilir. Bunların hangisini gözlemliyorsunuz?
Tabii ki son söylediğiniz. Evet.
Tabii ki son söylediğimiz. Şimdi bu nasıl oluyor? Buraya gelirken bu cismin buraya doğru bir hızı var. Yerle bağlantısı kesildiğinde o hız kaybolmuyor. O hız hala devam ediyor. Yatay yöndeki hızı devam ediyor. Bir de ona ek olarak düşeyde bir hız kazanmaya başlıyor. Yataydaki hız aniden kaybolmadığı için lap diye düşmüyor. Yataydaki hız bir süre kadar bitip bittikten sonra böyle Roadrunner gibi davranmıyor. Ne yapıyor? Yataydaki hızını korurken düşeyde yeni bir hız kazanmaya başlıyor. Şimdi aynı şey uçakta da oluyor. Uçakla birlikte çıkıp uçakta aynen zıpladığım yere düşmeme sebep oluyor.
Ama işte efsane soru şu hocam. Hiç mi kaybolmadı? 900 ile başladıysam ve ben diyelim ki havada çok durabiliyorum. Yani çok yükseğe zıplıyorum.
Evet, kesinlikle hiç.
Yani 900'düm ve yine inerken de 900 müyüm?
Aynen, inerken de 9'um. Eğer dış bir kuvvet yoksa, tekrar diyorum ya, sürtünme mürtüme yoksa aynı hızdayım. Ve bu o kadar muhteşem bir şey ki <laughs> uzay filmlerinde genellikle de yanlış anlaşılan şeylerden birisi o. Uzay gemisinden çıktım. Çıkarken kendimi azıcık ittirmiş oldum. O hızı hiç kaybedemediğim için, kaybetmek isterken kaybedemediğim için sonsuza kadar uzaklaşıyor olacak.
Sonsuza kadar gider, evet.
O yüzden mesela uzay yürüyüşüne çıkan astronotlar bir tane ip gibi bir şey, tether diyorlar. Onunla bağlanarak çıkıyorlar. Çünkü bir kazayla ufacık bir hız bile kazansalar o hız hiç kaybolmadığı için uzayın boşluğunda kaybolacaklar yani.
Duramıyor yani.
Durmak için tutunabileceği bir şey yok.
Duramıyor. Hı hı.
Şu ilginç geliyor bana. Uçak kalkarken büyük bir akselerasyon hissederiz ya. Pistin başına gelir, hızı verir.
Basar gazı böyle geriye doğru.
Gaza basınca bir geri atar bizi.
Tamam.
200 galiba 260'ta mı ne havalanıyor. Dolayısıyla orada mesela 150'den 260'a doğru çıkarken o hızlanmayı hissediyoruz ve geri ivmeyi hissediyoruz.
Evet, ivmeyi hissediyoruz. Güzel.
Ama yukarıda 900 kilometreyle giderken hiçbir şey hissetmiyoruz.
Evet, çünkü ivme yok. Ve bu mükemmel oldu çünkü az önceki problemimizi bağlamış oldu. İvme olduğu zaman ölçebiliyoruz, hissedebiliyoruz. İvme yokken onu hiçbir şekilde bulamıyoruz. O yüzden de uzay gemisine binip de Satürn'e doğru giden arkadaş yol boyunca hiçbir şey hissetmiyor. Ama Satürn'e geldiğinde frene basmasıyla birlikte ivme hissediyor. Geri dünyaya doğru dönebilmek için hızlandığı zaman gene ivmeye maruz kalıyor. Bu noktada işte simetrimiz bozuluyor. Dünyada kalan bizler hiçbir zaman frene basmıyoruz.
O zaman şunu mu anlayayım? Kamyonet gidiyordu ya.
Evet.
Ben zıpladım 150 kilometreyleydi. Herif gazı kökledi, orada 170 oldu. Ben havadayken.
İşte o zaman kamyonetten dışarı düşerim işte. Çünkü benim
Şimdi oldu.
Şimdi oldu.
çıkışım 150, orada o hızlandığı için artık aynı hızda değiliz ve düştüğüm yer daha geride kalacak.
Ama kamyonet de o kadar hızlı hızlanamayacağı için herhalde frene <laughs> basarsa uçarım.
Evet, hızlanamıyor ama yavaşlayabiliyor. Tersi de olabilirdi. Ki bu hava yastığı denilen hikayenin ana noktalarından bir tanesi. Yani çok açık, çok berrak olan bazı şeyleri karıştırıyormuş gibi bir daha altını çizerek anlatmak istiyorum. Araba gidiyor. Koltuk da onunla aynı hızda gidiyor olmalı. Eğer aynı hızda gitmiyor olsaydı koltuk arabadan çıkar, ya ileri giderdi ya geride kalırdı, değil mi? Benim sırtım koltukla aynı hızda, kafam da sırtıma göre aynı hızda gidiyor olması lazım. Yoksa kafam ayrılır, ayrı bir yere gider. Hikayemizin içerisinde herkes aynı hızda gidiyor. Aniden karşımıza bir şey çıkıyor mesela. Araba ona çarpıyor. Çarpmasıyla birlikte arabanın ön tarafı aniden yavaşlıyor. Fakat benim kafam ondan haberi yok. Benim kafam hala arabanın az önceki hızında sabit, o hızda gidiyordu. İster istemez orada bir sarsılmam oluyor. Arabadan daha hızlı bir kafam olduğu için kısa bir süre için. O sürenin sonunda ne oluyor? Kafam direksiyona mesela çarpıyor. Çarpmasıyla birlikte benim kafamın hızı da arabanın yeni hızına ulaşmış oluyor. Yani ikimiz de durmuş oluyoruz yani.
Ama bu arada siz olmuyorsunuz artık.
Ha? Ama tabii bu arada evet o oradaki enerji bir yerde boşalması lazım.
Açığa çık.
O da maalesef kafatasını kırarak mesela oluyor. Hava yastığı kafamızın aniden değil de yumuşak bir şeyle yavaş yavaş hızımızın arabanın hızına düşmesini sağlıyor. Bu yüzden de kafatasımız kırılmıyor. Enerji daha yavaş bir şekilde açığa çıkıyor.
Ki o da çok hızlı aslında bu arada.
Tabii milisaniyeler falan seviyesinde o şeyin açılması lazım hava yastığının ki bizim aradaki o yolculuğumuzu yavaşlatabilsin.
Hocam harika bir konuşma oldu ama şimdi gelelim Serpil'in mevzusuna. Serpil gitti.
Serpil gitti. Geri geldiğinde niye bizi genç buldu anladık. Çünkü Serpil yolda ivmeye uğradı. Biz yolda da uğramadık.
Hocam siz yaşlısınız.
Biz geldiğinde evet biz yaşlıyız. Yani tabii senin açından hava hoş. <laughs> Bu arada bütün bu söylediklerimiz sadece böyle hipotetik falan şeyler değil.
<laughs> Nereden baktığımıza bak.
Deneyle tonlarca kere sürekli yaptığımız, gördüğümüz şeyler. Sergey Krikalev diye mesela bir kozmonot var. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda 6 ay geçirdi. Geri geldiğinde bizlerden yanlış hatırlamıyorsam 22 milisaniye falan daha genç geldi. Bir tık daha genç geldi bize.
Ben Şeyi merak ediyorum ama Serpil ne hissediyor orada? Yani biz burada diyelim ki 40 yıl geçirdik.
Hı hı.
Serpil ne geçiriyor orada?
Serpil uzay gemisinin içerisinde zamanın geçmesini ölçmeye ihtiyacı var. Bu ölçmeyi nasıl yapıyor? İki çeşit yapabilir. Bir işte hassas bir atom saati koymuştur. O tık tık ediyordur. Kaç döngü salındığını bakar. Vücudunda da bazı saatler var. Kaç sene önce Nobel Tıp Ödülü falan oldu ya. Sirkadiyen. Beyinde ve işte değişik kimyasallarda, vücudumuzun kimyasallarında belli salınımlar var. Bunların hepsi bir şekilde zamanı aslında efektif olarak ölçüyorlar. Şu kadar kere salındık şeklinde.
Tamam, normal mi hissediyor o?
Tabii normal kahvesini içiyor, yatıyor, uyuyor, uyanıyor. Yolculuk onun için hakikaten 3 ay sürüyor. Ama geri geldiğinde bir bakıyor ki dünyada atıyorum 30 yıl geçmiş.
Bu çok korkunç bir şey değil mi ya?
Evet.
Ya aslında korkunçluk.
Gerçi Serpil için iyi olur.
Yani hayır ama bir dakika şimdi
Benim için de korkunç.
Biz ölmüşüz, fıstık gibi geri geldik.
tabii yani ama ben dedim gerçek bu yani.
Bunu istemem ya.
Çok da makul bir şey. Prensip olarak zamanda yolculuk yaptı o.
Ama ileri doğru tabii.
Evet, zamanda ileri doğru yolculuk yaptı. Bu arada niye uzay zaman diyoruz? İşte bu sebepten. Uzayı ve zamanı birbirinden bağımsız düşünemiyorsun. Eğer yolculuk edip gelecek olursan senin için geçen zamanla geride kalanlar için geçen zaman farklı oluyor. O yüzden de yolu, hızı vesaireyi bilmeden, ivmeden falan filan haberin olmadan zamanla ilgili bir yorum yapamaz oluyorsun. O yüzden de uzay ve zaman tek bir yapının alt parçaları olarak düşünülmek zorundalar. Birbirinden bağımsız düşünülemiyorlar.
Peki Serpil gitti ya. Şimdi şöyle bir trik var orada hocam bak. Şöyle bir şey düşünseydi. Serpil de bize bakabiliyor.
Tamam.
Ve biz de her yıl bir şey atıyoruz yukarı. Bir ışık.
Tamam.
Anladınız nereye getireceğim.
Anladım nereye gittiğimizde bu çeşit düşünce deneylerinin dikkatli yapılması gereken bir nokta var. Onu altını çizmemiz lazım. O da şu. Diyelim ki biz her yıl Flu TV'nin kuruluşunun yıl dönümünde bir parti düzenliyoruz. O partiden de fotoğrafları Serpil'e yolluyoruz. Sen yokken biz neler yapıyoruz falan. Şimdi Serpil yolda giderken o fotoğrafların ona ulaşması için geçen de bir süre var. Serpil yola çıktı ya, ışık hızının yarısıyla gidiyor. Biz buradan fotoğrafı çektik. Ne yapıyoruz? Bir ışık hüzmesine mesela bir lazere o bilgiyi yüklüyoruz. O lazeri tutuyoruz. Arkadan yetişiyor ve Serpil'in uzay gemisinde Serpil onu yakalıyor. Oradaki fotoğrafa bakıyor. Aa diyor, ne kadar güzel, birinci yıllarını kutlamışlar. Şimdi biz burada Serpil'in bu fotoğrafları ne aralıklarla gördüğünü vesaireyi incelemek istiyorsak iki faktörü beraber düşünmeliyiz. Bir, zaman farklı hızda akıyor. İki, bir de bizim çektiğimiz fotoğrafların ulaşması için geçen süre de uzuyor. Çünkü gitgide Serpil bizden daha fazla uzaklaşıyor.
<laughs> Güzel, daha da iyi.
Bu iki faktörü beraber modelleyebiliyoruz. Hiçbir problemi yok ama anlatması güç o durum. Dolayısıyla biz genellikle şunu tercih ediyoruz. Hipotetik olarak bir şekilde fotoğrafı çektiğimde anında onun bilgisayarında çıkabilsin. Bu pratikte mümkün değil. Çünkü ışıktan daha hızlı gidebilecek bir şey yok. Ama zaman akışının ne olduğunu hayal edebilmek için yaptığımız bir basitleştirici anlatı yöntemi. Şimdi öyle bir yoldan gittiğimiz zaman yol boyunca Serpil ne görüyor? Serpil yola çıktıktan sonra bakıyor bana fotoğraf gelecek mi diye. Yola çıktığının birinci yılını dolduruyor. Hala hiç fotoğraf gelmemiş. Allah Allah falan diyor. Niye hiç gelmiyor? Aradan bir süre daha geçiyor. Mesela onun için 1,5 yıl geçiyor. İlk defa bizden Flu TV'nin birinci yıl fotoğrafı geliyor. Yol boyunca kendisi için 5 yıl geçiyor. Sadece 3 kere Flu TV'nin Kuruluş yıl dönümü fotoğrafları geliyor. Ya diyor bu İlker'le Erkcan ne kadar şanslı. Bak ben burada 5 yıl yaşlandım. Onlar dünyada sadece 3 yıl geçirmiş görünüyorlar. Ne bu, ne şanslı bu adamlar. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür.
Aa, süper oldu.
Bu arada Serpil de yolculuğu boyunca her bir yılını geçtikten sonra bize bir fotoğraf yolluyor. Bakın ben aradan bir yıl geçti. Saçlarımı uzattım, şöyle kestim. Yıllar geçiyor geçiyor. Serpil'den gelen fotoğraflarda Serpil hep az şey oluyor. Bizim için 5 yıl geçtiği zaman Serpil sadece 3 yıllık fotoğraf yollamış bize. Dolayısıyla her iki tarafta diğerinin daha genç kaldığını düşünüyor. Sonra Serpil Satürn'ün yanına varıyor, yavaşlıyor, geri dönüyor. Yavaşlayıp geri dönmesi sırasında tak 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 arka arkaya bizden bir sürü fotoğraf geliyor. O bir anlık yavaşlayıp geri hızlanma sırasında bizim az sayıdaki olan fotoğraflarımızdan çok miktarda geliyorlar ve dönüşünü tamamladığı zaman bir bakıyor ki biz aradan o işte ne bileyim 15
Ha.
40 yıl geçmiş.
yılı geçirtmişiz mesela, tamam mı?
Peki o arada biz de Serpil'den
O arada biz normal şeyde almaya devam ediyoruz. Serpil genç kalmaya devam ediyor. O ivme dönemi Serpil'in kısa bir sürede bize göre çok güzel bir kazanç sağlamasını sağlıyor. Geri dönüş yolculuğunda o kazancın bir kısmını kaybettiğini fark ediyor. Bizden gelen fotoğrafların arası açılıyor. Ben şimdi daha çok yaşlanıyorum diyor ama geri dönüp indiği zaman kazancı o kadar fazla ki aradaki farkı kapatmaya yetmiyor ve o yüzden bizden genç varmış oluyor.
muazzam bir şey ya.
Kesinlikle.
Büyüleyici bir şey bu ya.
Evrenin gerçeği bu yani.
Hocam siz sihir yok dediniz ama var, sihir var.
Bu evet bir çeşit
Yine kafamı kurcalayan pis bir soru var hocam. Uzay büyüyor ya. Uzaydaki her nokta birbirinden uzaklaşıyor.
<laughs> evet.
Dolayısıyla aslında duran bir şey yok. Her şey hareketli. O zaman her şey ne hızla büyüyor uzay?
Tamam, bu soru da zor bir soru. Şu ana kadar konuştuklarımız sadece zaman ölçümümüzün, yol ölçümümüzün hızımızla değişmesinden ötürü olan. Bir de o Nolan'ın Interstellar filminde olan cinsten bir etki daha var. O da yer çekiminin etkisi. Etrafta güçlü bir yer çekimi alanı varsa, yani gök itimi değil yer çekimi varsa bu alanın doğrudan bazı sonuçları oluyor. Bunlardan bir tanesi şu: kütleli bir cisim adeta çevresindeki uzay zamandaki akışları yavaşlatmaya çalışıyor. Büyük bir kütleli bir cismi uzay zamanına koyduğunuz zaman uzay zamanı büküyor. O bükmeyle birlikte zamanın akışını yavaşlatıyor. Mesela Interstellar filmindeki gezegen bir kara deliğe çok yakın. Kara delik çok yüksek yer çekimi alanı yaratıyor. Oraya giden insanlar için zaman hızın ötesindeki yavaşlamanın ötesinde bir de yer çekiminden dolayı ciddi bir şekilde yavaşlamaya maruz kalıyor.
Bu gezegenin büyüklüğüyle de ilgili o zaman.
Bu gezegenin kütlesiyle ilişkili.
Kütlesi çok yoğunsa, çok büyükse.
Tabii. Mesela çok ufak bir şey çok yoğunsa da aynı kütleye sahip olabilir. Ne bileyim nötron yıldızıdır. Çok çok fazla yapacak olursan kara deliktir.
Ama orada pilot da o gezegene yakın duruyordu ama yine de
Orada o şeyi güzel kurgulamışlar. Zaten filmin çok iyi bir fizikçi danışmanı var, Kip Thorne.
Yani bu işin kelimenin tam anlamıyla kitabını yazmış olan kişi. Gravitasyon diye çok ünlü böyle kalın bir kitap vardır. Onu yazan kişilerden biri. Kip Thorne orada düzgünce hesabını yapmış. Gezegenden ne kadar uzaktaysan yer çekimi mesafenin karesiyle zayıflıyor. Onun için öyle bir kurgu yapmış ki matematiğiyle uyumlu. Kara delikten yeterince uzak bir örüngede beklediği için o arkadaş bu etkiye az maruz kalıyor. Gezegenin üstüne inen adamlar için birkaç saat geçiyorken o dışarıda bekleyen adam için 7 yıl mı ne geçiyor?
Hocam çok güzel ama ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu? Zamanımız doldu.
Zaman bitti. İkinci bölüm
Bu zaten burada konuştuklarımız hep Interstellar filminin zaman şeyle ilgiliydi.
diğerine gelemedik.
Bir de evet zamanın akışıyla ilgili bir şeyler var. O da entropi ve işte Tenet filmine bağlayacak. O da dahakine kalacak herhalde.
Ya ben zaman nasıl başladı diye soracaktım ama program bitti. Evet.
Onları şeye bağlayacağız. Çünkü bir zamanda bir yön belirlememiz gerekecek. Bir başlangıç, sonra da bir gidiş yönü ve o daha kazık bir anlatı tarafı.
Eyvah.
Bu anlattıklarım işin kolay tarafıydı bu arada.
Anlattıklarından şunu anlıyorum. Aslında bu iş enerjiyle ilgili.
Enerjiyle şöyle ilişkili. Enerji ve kütle dediğimiz şeyin birbirinin formları olduğunu biliyoruz. Ve de kütlenin çekimle birlikte uzay zamanı bükebildiğini az önce söyledik. Dolayısıyla evet bu hikaye bir şekilde enerjiyle bağlantılı.
Yani şuna getireceğim. O zaman ben dediğim zaman akselerasyon sırasında oluyor ya bütün hikaye.
Hı hı.
Hiçbir yere gitmeden o enerjiyi kendime versem zamanda ileri mi zıplarım? Anti bilimsel bir şey söylüyorum ama o enerjiyi bir şekilde yemenin yolunu bulabilseydim. Olduğum yerde durarak o enerjiyi yaksaydım.
Olduğun yerde durarak o enerjiyi kullanarak zamanda yolculuk yapabilir miyim diye soruyorsun.
Hı hı. Evet.
Hayır.
Ya mutlaka hareket mi etmem lazım?
Ya hareket etmen lazım ya da enerjiyi çok fazla biriktirdiğin için zaten uzay zamanı büküyorsundur. Büktüğün için zaten zaman senin için yavaş geçiyordur. Bu ikisinden birisi olması gerek.
Peki geri gitmek mümkün mü?
Hızları eksi yapamadığımız için zamanda geriye gitmen hız yoluyla mümkün değil. İleri gitmenin çok basit olduğunu tırnak içerisinde az önce konuştuk. İleri mümkün.
Serpil gitti.
Ben gittim.
Geriye geriye gitmek için başka bir şeye ihtiyacın var. O uzay zaman dediğim, şimdi bu ikisinin birbirine örülü bir şey olduğunu anladık ya. O örülü şeyin yapısını değiştirebilir miyim? Onu öyle bir şekilde bükebilir miyim ki bir şekilde zaman ekseninde koordinatları daha eksi olan bir yere yolculuk edebileyim?
Ha, wormhole mu diyorlar?
Evet, kurt deliği dediğimiz şeylere ihtiyacımız var. Bunu teoride yapabilirsiniz. Hatta bunun yapılıp yapılamayacağı, o az önce Kip Thorne dedik ya. Kip Thorne'un 90'lardaki en ünlü makalelerinden bir tanesi. <laughs> Orada da bilimle sanatın birbirine örülü olduğu hikayelerden bir tanesi o. Carl Sagan'ın sonradan filme dönüşen bir kitabı var. Contact diye.
Contact. Çok severim o filmi ya.
Filmleri de evet çok iyi. Ve o
Sen her şeyi nasıl biliyorsun böyle ya?
Hep nasıl, ben sinemada seyrettim onu. Yaşım tutuyor.
Carl Sagan kitap olarak yazmaya çalıştığı sırada ışık hızından daha hızlı bilgi ulaştırabilecek veya işte bir yerden bir yere tırnak içinde ışınlanabilecek bir yola ihtiyacı var. Kendisi bunun için diyor ki acaba bir kara delik varsa o kara deliğin içinden geçme falan diye bir şey olsa falan diye. Bu konuda uzmanlığı yok. Kip Thorne'a soruyor, diyor ki ya diyor ben şimdi kitap yazıyorum. Kara delik sayesinde işte çok uzak mesafeleri gidebilmek olabilir mi? Kip Thorne da buna diyor ki ha bir dakika öyle kara delik iyi bir fikir değil. Bence ama diyor uzay zamanı böyle bükebilecek olursak, içerisinde belli yerleri bir başka bir yerlere bağlayabilecek olursak o zaman yapabilirsin. O sırada da bu şey fikri ortaya atılıyor. Wormhole dediğimiz veya Einstein-Rosen köprüsü dediğimiz şeyi 94'te Makale olarak çıkarıyor. Bu ilginç bir şey. Şu anlamda da ilginç bir şey. Çünkü o dönemde 90'larda böyle zamanda yolculuk bilmem ne falan gibi fikirler hep bilim insanlarının bilim kurguya attıkları, düzgün fizik yapamıyor, böyle boş işlerle uğraşıyor falan diye bakılan bir dönem. Dolayısıyla bir bilim kurgu kitabının yazılma çabası bir bilim insanını bu konuda ciddi bir şekilde düşünmeye ittiriyor. O düşünmenin sonucunda iyi fikirler ortaya çıkıp onu makale haline getiriyor. Ve ondan sonra wormhole'lar, bu tartışmaların, zamanda yolculuk gibi tartışmalar tekrardan popüler oluyor. Christopher Nolan'ın Interstellar'ına falan bağlıyoruz.
Peki o solucan deliği teorisi ciddiye alınan bir şey mi?
Kesinlikle. Bunun klasik örneği vardır. İşte böyle bir kağıt varmış da kağıdın üzerinde bir karınca bir yerden bir yere gidecekmiş. Çok uzun vakit alıyor. Eğer ki kağıdı alacak ve bunu bir şekilde şöyle bükecek bir şey yapabilirsen, o dokunduğun yerde bir delik açabilirsen, böyle gidip ta öbür tarafa varmaktansa delikten direkt aşağı geçebiliyorsun.
Hocam süre doldu ve yetiştiremedik. Sen az konuşuyorsun benim yüzümden, çok özür dilerim ya.
Yo ama dinliyorum vallahi, bu program öyle oldu.
Ya ben çok gevezeyim, ondan da oluyor.
Ben de geveze. Kızcağız aramızda böyle eziliyor. Peki Serpil Hanım, gittiniz geldiniz. Oh genç, ne yapacaksınız şimdi?
Evet. Ya üzülürüm ben, istemem.
Dans.
Ya dans, aa hocam dans dediniz.
Ya çok iyi, ben isterim ya böyle bir şey. Ben döneyim, siz böyle 70 yaşında dede olmuşsunuz. İlker geldi falan diye.
Ya bak hocam, İlker işte klasik.
<laughs> Böyle bir şansa sahip olsan sen de evet dersin bence.
Yani derim. Evet.
<laughs> Tabii biliyorum ben adamımı ya. Sen?
Ben bir düşünürüm ya, yani döndükten sonra her şeyin değişmiş olmasını tercih eder miyim bilmiyorum.
Yani bu zaman sonuçta zamanda yolculuk, ileri yolculuk hakkınız varsa bu hakkı kullanır mısınız diye sorulan bir soru yani.
Bilmiyorum, ben düşüneceğim.
Düşünüyorum.
Önümüzdeki hafta cevaplarım ben.
Tamam, şimdilik o zaman ben şöyle söyleyeyim. Şu anı yaşayarak kalın, fizikle kalın.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.